Bu çağın soğukluğuna inat hala sıcacık bir kardeşlik var. Bu videoda samimiyetin, imanın ve mücadelenin nasıl bir arada yaşandığını göreceksin. Hazırsan bu atmosferin içine seni de alalım. Bazen düşünüyorum, insanların birbirine tahammül edemediği, kalplerin soğuduğu bir çağda yaşıyoruz. Ama işte bugün, tam da bu çağda, kardeşliği, samimiyeti ve Müslüman kimliğimizi yeniden hatırlamak için bir araya geldik. Rotamız belli. Furkan Hareketi'nin kardeşlik programı. Salona girdiğimizde kapıda bizi karşılayan kardeşlerimizin o sıcak tebessümü içimizi ısıtıyor. Bir hoş geldin sözüyle sanki uzun zamandır görmediğimiz ailemize kavuşmuş gibiyiz. O kadar samimi, o kadar doğal bir ortam ki sanki herkes birbirini tanıyor. Çünkü aynı derdi, aynı umudu taşıyoruz. Kur'an tilavetiyle başlıyor program. O ilk ses yankılanınca birden dünya duruyor sanki. Kalbimiz yumuşuyor, nefesimiz değişiyor. Ruhumuz o an gerçekten dinleniyor. Sonra sahneye kardeşlerimizle hizmet hatıraları video gösterimi geliyor. Kardeşliği yansıtan görüntülerle kalplerimiz bir kez daha ısınıyor. O an anlıyoruz ki kardeşlik sadece kelime değil, yaşanması gereken bir ruh.
Bu ortamlar özlediğimiz ortamlar gerçekten. Özellikle bu çağda insanların yalnızlaştığı bir çağ, komşuluk bağlarının hatta akrabalık bağlarının kesildiği bir çağdayız. Böyle bir çağda İslam kardeşliğini yeniden hatırlıyoruz böyle ortamlarda.
Ve işte en özel kısım. Kıymetli Semra Kuytul Hoca Hanım çıkıyor sahneye. İslam'ı hayatın merkezine almış bir Müslümanın nasıl yaşadığını anlatıyor. Dinlerken içimizden şu cümle geçiyor. Evet, biz de öyle olmalıyız. Dünyevi arzuların, haramların, sahte mutlulukların içinde savrulduğumuz bir zamanda Müslüman kadının unutturulan mesuliyetini yeniden hatırlaması gerekiyor. İşte bu tür programlar bize tam da bunu hatırlatıyor. Kulluğumuzu, davamızı, sorumluluğumuzu. Çünkü biz sadece dinleyen değil, bu ümmetin yeniden ayağa kalkmasında aktif bir rolü olan kadınlarız. Evimizde, mahallemizde, akraba ve arkadaşlarımız arasında bu dirilişi yaşatmak bizim vazifemiz. Program ezgilerle, dualarla ve paylaşılan tebessümlerle devam ediyor. Yanında oturan kardeşinle aynı duyguyu yaşamak, birlikte ağlamak, birlikte gülmek, birlikte elhamdülillah demek. İşte kardeşlik bu.
Burada olmak kardeşliğin ne kadar önemli olduğunu, İslam kardeşliğinin ne kadar önemli olduğunu bana hissettiriyor. İslam kardeşliği olduğunda mutluluğun, huzurun, güvenin olduğunu anlıyorum. Bugün toplumumuzda maalesef bunlar çok zayıflamış durumda.
Ve programın sonunda salonda yankılanan o cümle hepimizin kalbine kazınıyor. Gayemiz Allah rızası, hedefimiz İslam medeniyeti.
Çıkarken kalbimde tek bir his var. Bu ortamlar sadece birer etkinlik değil, imanla nefes almayı yeniden hatırladığımız, dirilişin kokusunu duyduğumuz yerler. Ve biliyorum ki bir Müslüman kadın hatırlarsa bir nesil hatırlayacak. Bir nesil hatırlarsa ümmet yeniden dirilecek.